Ne haber? Ne yapıyorsun?
Ne yapayım? Kitap okuyorum.
Ne haber? Ne yapıyorsun?
Ne yapayım? Yazı yazıyorum. Sen ne yapıyorsun?
Ne haber? Ne yapıyorsun?
Ne yapayım? Yazı yazıyorum.
Ne haber? Ne yapıyorsun?
Ne yapayım? Yazı yazıyorum. Sen ne yapıyorsun? Pardon ya, yazıya dalmışım.
<laughs> Ne haber? Ne yapıyorsun?
Ne yapayım? Not tutuyorum öyle.
Aa, bunları buldum mu? Bunları buldum mu dedim. <laughs>
Tanımlanamadı. Nasılım?
Ben nasılım diye sor. Ben nasıl nasılsın deme hiç. Geliyor gidiyor geliyor hiç nasılsın yok.
Nasılsın yani?
Gidiyorum geliyorum bize oturduğun yerden oh.
Nasılım ama?
Ben nasılım esas? Benim halim hatırımı soran yok.
İyi misin?
Haydi başlıyoruz. Nasıl gidiyor yazı işleri?
Aynı devam. <laughs> Yazı iştir.
Hayır. <laughs> O ne ya?
İşte yeni bir müdür geldi. <laughs> Onunla uğraşıyoruz. Adam tuvalet kağıdını kendi cebinden ödeyecekmiş.
Hayır ya.
Ne, ne de garip garip adetler.
<laughs> Ya bırak ödesin.
Ya, olur mu öyle şey ya? Bunun için bütçe ayrıldı. Nasılım?
Ya ben <laughs> esas ben nasılım ben? Hiç nasılsın diye sormuyorsun. Oturuyorum kalkıyorum <laughs> oturuyorum kalkıyorum oturduğu yerden. Heh, öyle diyorum. <laughs> Ay, ay sakinleşemeyeceğim sen. Anında dut gibi sakinleşiyorsun. Ay çay buz gibi. Çay buz gibi oldu. Biraz sola çekirge. Çek, çek. Çekirge. Biraz sola çekeyim. Tamam mısın? Ay gülmeyeceğiz.
Bilmiyorum.
Gülmeyeceğiz inşallah. Ay bunu yapmamız lazım ne olur. Ne olur bak. Dur bir dakika dur ben halledeceğim. Dur. Orayı atlattım mı gerisi geliyor. Sevindim.
Rica ederim, ne olacak?
Kafanı hiç eğme.